Şimdi Torreira, Gabriel Sara. Ahmet Kutucu gelmiyor geri. Gabriel Sara gelmiyor geri. Bak şimdi kaç tane pas opsiyonu var? Abdülkerim'in uzun vuracak mecburen değil mi? Mecbur. E, kime uzun vuruyorsun? Ahmet Kutucu'ya. Şalay nasıl beğen, beğenilmiyor onu da anlamış değilim. Yine döneni alamıyorsun. Çünkü Gabriel Sara öteye konumlanmıyor. Öne konumlanmıyor. E, Lemina doğru zaman. Hep beraber göreceğiz. Lemina hazır mıymış bakalım. Gayet fit. Abi neyi anlatıyorsunuz hala ya? Bu kadar böyle detaylı bir şekilde gerçekten ne anlatılıyor çok merak ediyorum ya. Geçen gün on dakika bir şey anlatıldı ya bir oyuncuya. Kenarda. Vallahi anlamış değilim ya. Yani daha önceden ha, saha içindeki sıkıntılar konuşulur. kırk beş dakika oynanmış, elli beş dakika geçmiş. Saha içindeki sıkıntı belli. Galatasaray merkezindeki oyuncuların hareketsizliği. Neyin pazarlığı yapılıyor Galatasaray'da şu oyuncu değişikliklerinde, yemin ediyorum anlamış değilim. Ne konuşuluyor mesela? Çok çok merak ediyorum ya. Dur abi üç dakika daha sabredelim. Belki gol atarız. Büyük ihtimalle bu. Büyük ihtimalle bu. İyi bir top. Foul. Hem bak şimdi. Abi ver topu hemen. Kullandı mı? Yok. Hala kullanılmadı mı? Heh, oyuncu değişikliği geldi. Ahmet Kutucu. Yani aklın yolu bir. Ahmet Kutucu, Lemina. Yani. Eyvallah. Tamam. Şimdi bakalım abi. Ben ve bu oyuncu alınmıyordu arkadaşlar Galatasaray'a. Bu Lemina alınmadı. Alınmıyordu. Şu Galatasaray takımının bence ara transfer döneminde yaptığı en iyi transfer şu çocuk. Doğru yerleşim kısmen geldi. Pas. Penaltıya. Bu gol olabilir. Barış doğru yere gitti. Ee, bakalım. Evet şu an doğru doğru duruyor Galatasaray. Ama merkeze Lemina nerede? Orada. Tamam doğru yerde. Ee, Sara nerede? Orada. Tamam doğru.
Aha. Abi anlattığım şey bu. Gabriel Sara sol iç değil sağ iç oyuncusu. Adam iki tane gol attı. Ve bu iki golün de ikisi de sağ iç pozisyonunda. Bakar mısın şuta? Sen bundan yararlanamadın ya. yirmi hafta adamı sol içe hapsedip adamı sol içe hapsedip Gabriel Sara'dan yararlanamadı Galatasaray. Niye gol atamıyor? E, belli değil mi şu pozisyon niye gol atamadı Gabriel Sara'nın? Çünkü sen adamı sol içte oynattın. Sol ayaklı adamı. Bu kadar basit. Ufacık detaylar işte. Şu ufacık detaylar. Torreira sol iç, Gabriel Sara sağ iç. Bitti gitti. Ters ayaklı iki oyuncu. Şu Lemina'yı merak ediyorum yalnız. Yani o dinamizm işte görüyor musun? Vay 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 oyuncuya bak. Allah büyük kazanç yalnız ha Galatasaray için. Ne çok fit gelmiş yalnız herif. Yani maşallah diyelim de Allah nazardan korusun. Ya hoca yapma. Çok basit düdükler ya. Abi Allah'ını sever. Kafasına mı darbe var? Bir dakika. Abi yok Allah'ın yani bu, bu işte o yüzden de Avrupa'da sizi çağırmıyorlar hoca. Bizim şeyler var. Turnuva var. Oraya hakem lazım bize. Ama biz çok düdük çalanı severiz. Yaşlı adamlar olduğumuz için böyle kırk beşten sonra oyun dursun istiyoruz ve çok tempo sevmiyoruz. Tam bizim, bizim halı saha maçında hakem ha bu hakem. Her faulü çalıyor böyle. En sevdiğim hakem tipi halı sahalarda. Aslında federasyon var ya çok iyi para kazanabilir ha. Bu hakemlerden. Biraz kafayı kullansa şu Türk Futbol Federasyonu. Halı sahalara ihraç şey yapacaksın bunları, yetiştireceksin. İyi para veririz yani büyük ihtimalle. Yani on dört kişiden topladığımız para herkesten belli bir ücret alsak. Tamam öyle düt düt çalıyor çünkü çok güzel. Fena olmaz gibi ya. Bak şimdi hop hava topu. Hop çal hocam. Kim o koşan? Şalay değil mi? Ya işte oyuncuya bak. Şalay'ın girmesi, Lemina'nın girmesi bence biraz daha maçı Galatasaray'a döndürmüş olabilir.
Çok kötü verdi ama fena değil gene. Rizeli oyuncu Taha. Şimdi Rize Galatasaray sahasına yerleşti. Çal çal. Ya şu, şu oyunu mesela hani burada devam ettir. Top Galatasaraylı oyuncunun ayağına gelirse eğer bunu faul olarak çal, cezalandır. E ne oldu abi? Gitti abi işte yirmi saniye, yirmi beş saniye yedin yani şuradan hakem olarak. Şu faulü çalarak yirmi beş saniyesini yedin hem Çaykur Rize'nin hem Galatasaray'ın. Ne yirmi beş saniyesi? Daha da fazla. Daha da fazla. Şuraya bir faul kırk saniyede kullanılır mı ya? Ha bugün şey yapmış ya, ben Arda Turan bir açıklama yapmış. Dikkatinizi çekti mi bilmiyorum. Ya bu hakemler e, kalecilerin avut atışı kullanmalarını çok dikkat etmeli falan diye. Hocam şaka mı yapıyorsunuz ya siz ya? Şaka mısınız ya? Ben gittim Galatasaray Eyüp maçında izledim senin kalecini. Yemin ediyorum komedi gibiyiz ya. Komedi futbol ülkesi. Ya herkes şey zannediyor herhalde. Kendini çok böyle mükemmel falan zannediyor. kırk dakika oyunda kalmış o gün top. Eyüpspor maçında. Vay vay vay. Ve kurtulacaksın abi orada toptan artık. Aha kaleciye mi verecek? Arkadan destek sol bek veya Şalay arkadan girmesi lazım. Apo geldi. Abdülkerim geldi. O beğenilmeyen Abdülkerim. Gömüyorlar ya çocuğu. Son maçı olmalı bu maç. Yapma ya. Yani. Ah ah. Şurada bir ajandam vardı benim ya. Ha benim ajandam yokmuş pardon. Almamışım iki bin yirmi beş yılının ajandasını. Abdülkerim ajandası. Çıkartmak lazım. Vurdurdu. Şimdi pozisyonun bir tekrarına bakalım. Ama da, abi biraz daha geriden vermesi lazım. Buradaki yönetmenin. Şu. Neden buraya oynamıyor ısrarla Eren'e? Çok geç abi. Oo çok boş bıraktı Olowin. Çok boş bıraktı Olowin. Ya büyük bak abi, ufacık detay şu. Yani bir anlık Yerleşti şu an Rize savunması. İşte bir an kötü bir pas o sağ tarafa. Yine bir kötü bir pas ama gol bu. Aa! Oyna oyna. Niye vuruyorsun ki? Allah Allah. Çok enteresan yani şu pozisyonda ayak içi yapılır mı abi? Bakar mısın şu an? Sert mi geldi? Ha. Ben ilk pozisyon zannettim. Abi burada kaleye vurdu ya. Burada değil. Şalay için demiyorum. Sara için. Oyuncu yalnız var ya eline falan çarpabilirmiş ha. Şimdi yani Galatasaray'ın daha çok korner kazanması lazımdı. Abdülkerim geldi mi? Bir korner daha. Çaykur Rize'nin bu kadar çok korner yapması çok büyük dezavantaj. Hangi? Bunların bir maçı vardı. Kasımpaşa maçı olabilir. Bakalım. Abi üç tane Çaykur Rizeli aynı topa çıkmış. Birbirlerine faul yapmış hepsi. Kim o? Aynı arkada bir oyuncu var. Oo, aa. Galatasaray oyuncudan döndü ha. Buradan çıkabilir mi abi? Hiçbir şey yok. Var mı? Vallahi var ya iyi çıktı oradan ha. Yemin ediyorum adam. Şu adam beğenilmiyor ya şu Şalay'ı. E yani pek faul gibi gelmedi bana ama dur bakayım. Ha, yok faul canım. Faul faul. Yalnız çok tehlikeli bir yer. Buraya bakalım. üç Rizeli aynı anda topa çıkmış. Bak üç Rizeli de Osimhen'i alıyor. Dikkat ediyor musunuz? Şey Osimhen değil Lemina'ymış o. Bu pozisyonda sol ayaklı oyuncu kullanıyor. Dur şunu ayakta izleyeyim bir. Çok kötü kullandı. Çok kötü. Frankowski'nin şutu çok iyi değildir. Ey bu. Aa, aa. Şaka gibi pozisyon. Ayağa kalkınca pozisyon oldu. Biraz daha o zaman ayakta kalalım. Pozisyonu severim ben maçlarda ya. Of. Abdülkerim.
Şurada kaleye vurma. Şimdi bu orta gol olabilir çünkü çok kalabalıklar Galatasaraylılar. Cık, kötü vurdu Davinson. Biraz Galatasaray baskıyı arttırdı. Bakalım. <laughs> Canlı maç yapıyoruz ha. beş dakika dedik. Raşit Ghezzal giriyor. Ee, yine geriden izlemiyorum değil mi ben? Şu geri alıp alıp duruyoruz ya hep. Yok, geride değil bu sefer. Birebir gidiyoruz. Oğlum ben de geç değil artık herhalde değil mi? Evet. Aldık iyicene. Bakalım ayağa mı çıkacaklar? Yok, uzun vuracaklar. Şimdi önde Şalay içte, Osimhen orada, Gabriel Sara. Nasıl risk alacak bakalım. Lemina. Şimdi Osimhen çift stoperle. Lemina aldı topu ve Osimhen'den mükemmel bir pas. Hemen vermezse, beklerse bak kafayı kaldırmıyor Barış. Yok abi, orada oyuncu, öyle bir oyuncu yok. Orada öyle bir oyuncu yok. Topu kaldırmana, topun dibine girmene gerek yok. Tamamen ceza sahası dışına bile bıraksan o topu daha büyük tehlike olur. Ya futbolun en basit işidir ya bu aslında, Barış'ın yapamadığı şey. Ya şu Barış'ın yapamadığı şey futbolda en basit abi. Herkes geri koşarken topu geriye çıkartacaksın. Çok basit. Ya bazen yaşadığım yerde bile futbol e, oynayan çocuklara falan hep söylediğim şeydir. Ya şu gittiğiniz zaman, çizgiye bastığınız zaman zaten rakip savunma e, geriye doğru koşuyor. Sen topu tam tersi istikamette vuracaksın. Etki tepki. Lemina topçunun hası ya. Galatasaray menajerler e, hatırlayın Enzonzi seriyi hatırlıyorsunuz değil mi? Yani rüya orta saha falan diye anlatılıyordu. Aa, of. E kim basıyor abi o adama? Basmaya da çok gerek yokmuş. Abi öyle bir vurdu ki. Hani bana basmanıza <laughs> gerek yok. Ben zaten avuta atarım dedi çocuk. Galatasaray'da kimse yalnız temas kurmadı. Çok enteresan. Bak Lemina'nın burada değil. Ya da Lemina buradaysa Torre bur- Torreira burada değil. Gabriel Sara Abi üç ya acayip, şunu anlamıyorum. İlk yarıda top almaya gelen yoktu. Şimdi bakıyorsun Torreira top almaya, Lemina top almaya, Sara top almaya geliyor. Aa, çok fena pas. Abi üçünüz birden niye top almaya gidiyorsunuz hani? Bizimkiler bize bizi bir şeye benziyor. Ekmek almaya göndereceğiz. Kimse gitmiyor. Sonra herkes abi ben ekmek almaya giderim diyor. Oğlum, zamanında bir almayı deneseniz ya. Sonra ben gidiyorum. Değişmedi zaten. Çocukken de ben gidiyorum. Baba oldum gene ben gidiyorum. Bir şey değişmedi. Evet. Davinson Sanchez ileriye. Evet, doğru bir yerleşim midir bu? Doğru yerleşimdir bu. Abdülkerim'in oralardan iyi ortaları vardır ama yapmadı. Lemina topla buluştu. Hareketli oyuncu görmedi. Şimdi doğru yerleşti Galatasaray. Lemina. Lemina gidecek. Sara. Sara, Sara berbat bugün. Yani hiç olmadığı kadar diyeceğim ama daha kötüsünü de gördük geçenlerde. Of. Niye kaldırıyorsunuz abi siz topu ya? Bu kim? Frankowski. Ortaları iyidir bu çocuğun ama kaldıramadı. Kötü. Ama doğru yerleşti. Yani bu yerleşimi daha erken yetmiş beş. Daha erken yapması lazım. D. Dığlığı geçmiş zaman.
Kaç kaç bu kaç?
Çaykur Rize de razı şu an. Çok net. Bulursak atarız. Bak şimdi Abdülkerim çıkacaksın abi artık oradan sonra. İyice merkeze doğru gideceksin. Torreira'nın yanına doğru gitmen lazım. Gitti. Ama yavaş yavaş değil abi işte bak Premier Lig'de lig arasındaki fark bu. Bizimkiler yürüye yürüye gidiyor. E o yüzden de sana ortayı güzel yapar Apo diyecektim ama yerden yaptı. Bak Ghezzal girdikten sonra Rize'nin oyununda çok ciddi bir gerileme var. Dikkat ediyor musunuz? Ya eyvallah, eyvallah. Oyuncu çok yetenekli bir oyuncu. Top ayağına geldiği zaman eyvallah ama rakibe basarken aynı maharette görmüyoruz. Eren girmeli miymiş oyuna? Aa, Lemina'ya bak. Ne yapıyor? Şalay. Ya şu mantık.
Ben kafamda Benim olsun ama olsun. Bu sefer acaba.
Güzel çıktı Galatasaray. En sevdiği iş Abdülkerim'in. Eren'e vermemesi lazım burada artık. Artık vermemen ve gol. Aa! Abi orada Mohalan vurmasana kafanı, manyağa bak ya. Herif ciddi ciddi kafayı vurdu yere ya. Abi daha daha neti ne olsun be baba ya. Abdülkerim'in en sevdiği iş. Icardi'ye attırdığı golü hatırlayın. Aynı. Daha da güzel. Hatta daha da net. Bakalım. Bakalım bakalım. Oy oy. Ben yavaş yavaş yayına hazırlık yapayım. Belki ben kapatınca gol olur. Ee, YouTube'da maç sonu bakalım neyi konuşacağız hep beraber göreceğiz. Kendinize iyi bakın.